Selamun Aleyküm sevgili gençler. Bu ders videomuzda dokuzuncu sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersinin müşriklerin İslam davetine karşı çıkma sebeplerini sizlere anlatacağım. Arkadaşlar bir önceki dersimizde hemen kısaca hatırlatayım. Mekke'de İslam davetine tepkiler konusundan sizlere bahsetmiştim. Ve İslam'ı kabul eden kişilerin genel özelliklerine bakmıştık arkadaşlar. Bunlar e, ne tür insanlardı ve e, işkence gören, şehit olan ve e, ne gibi sıkıntılara katlanan Müslümanların olduğunu öğrenmiştik. Peygamber Efendimiz'e yapılan hakaretlerden ve onun gördüğü eziyetlerden de bahsetmiştik arkadaşlar. Bu dersimizde ise müşriklerin İslam davetine karşı çıkma sebeplerini anlatacağız. Arkadaşlar ilk önce Mekkeli müşrikler İslam davetine karşı çıkmıyorlar. Niçin? Yani şöyle arkadaşlar, ilk önce e, bu İslamiyet dedikleri yeni dinin bu kadar büyük kitlelere ulaşacağını, insanları bu kadar derinden sarsıp doğru yola döndüreceğini, kendi pis cahiliye adetlerini bırakacaklarını düşünmemişlerdi. O sebepten ötürü ilk başlarda bir karşı çıkmıyorlar. Sonrasında arkadaşlar Peygamber Efendimiz putlara tapmayı eleştiren ve putlara tapanların cehennemlik olduğunu açıklayan ayetleri söyleyince onların da tavırları değişmişti. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresi doksan sekizinci ayette şöyle buyrulur. Siz ve Allah'ın dışında taptığınız şeyler cehennem yakıtısınız. İşte bu ayet gelince arkadaşlar tavırları tamamen değişti. Çünkü e, atalarımızın dini dedikleri putperestlik dinine karşı böyle net bir e, cümle duymaları onları gerçekten derinden sarsmıştı. Onlar e, İslamiyet'e karşı düşmanca bir tavır takındılar arkadaşlar. E, şöyle başladı onların düşmanlığı. İlk önce alay ettiler. Sonra hakaret ettiler. Müslümanları tehdit etmeye başladılar. Dövmeye, işkenceler etmeye başladılar. Sonrasında Müslümanları bir mahalleye e, sıkıştırıp onların girip çıkışlarını engellemek amacıyla boykot yılı uyguladılar ve sonrasında Müslümanları öldürdüler arkadaşlar ve onların bir kısmını sürgün ettiler. Yani e, hatırlarsanız Cafer bin Ebi Talip komutasında Peygamber Efendimizin e, tavsiyesi üzerine Habeşistan kralı Necaşi'ye sığınan Müslümanlar olmuştu. İki kafile gitmişti Habeşistan'a. Bu şekilde insanların kendi şehirlerini terk etmelerine bile sebep oldular arkadaşlar.
E, Mekkeli müşriklerin İslamiyet'e bu kadar karşı olmalarının tek sebebi elbette ki atalarımızın dini diye övündükleri putperestlikten vazgeçememeleri değildi arkadaşlar. Çünkü onlar da aslında Allah'a iman ediyorlardı. Allah'ı reddetmiyorlardı. Fakat Allah'ın yanında putlara tapıyorlardı. Ama arkadaşlar onlar putlara e, hayatlarında öyle bir yer ayırmışlardı ki onların siyasi ilişkilerini, ekonomik ilişkilerini, sosyal hayatlarını ve kabilecilik anlayışlarını e, derinden sarsabilirdi bu yeni gelen din. O sebepten ötürü dini, siyasi, ekonomik, sosyal ve kabilecilik sebeplerinden ötürü İslamiyet'e karşı düşmanca tavırlar sergilediler. Dini sebepleri arkadaşlar dediğim gibi hep övündükleri, atalarımızın dini dedikleri, e, bağnazca bağlandıkları bu putlardan vazgeçememeleriydi. Arkadaşlar onların İslamiyet'e karşı çıkma sebepleri. Bir diğer e, sebebi arkadaşlar ticariydi. Yani şöyle işin içine gerçekten e, parasal konular girince durum tamamen değişiyordu Mekkeli müşrikler için. E, onlar eğer Müslümanlığı kabul ederlerse arkadaşlar, Mekke bildiğiniz gibi hem dini hem de ticari bir merkezdi. Yani dini e, ticareti yapıyorlardı aslında onlar. Kabe'yi ve Kabe'nin içini doldurdukları o putları görmeye gelen insanlardan çok çok paralar kazanıyorlardı, panayırlar kuruyorlardı. Eğer İslamiyet'i kabul ederlerse Mekke'nin ellerinden gideceğini düşünüyorlardı. Ve putperestliğin yıkılacağından, Kabe'den dolayı elde ettikleri itibar ve ticari zenginlikten yoksun kalacaklarını e, bu sebepten dolayı İslamiyet'e karşı çıkmışlardı. Bundan yoksun kalacaklarını düşündükleri için arkadaşlar. Yani e, Kabe ve içinde bulunan putlar aslında onları siyasi olarak da itibar olarak da arkadaşlar büyük bir yere getirmişti. Bu sebepten ötürü e, Mekkeli müşrikler yeni dine karşı düşmanca tavırlar takındılar. Bir diğer konu ise bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim dinimiz yani İslamiyet e, üstünlüğü yalnızca Allah'ta görüyor. İnsanlar arasında bir sosyal statü, bir sosyal sınıf ayrımı kesinlikle ve kesinlikle yapmıyor arkadaşlar. Ve e, insanları asla ve asla hür, köle, zengin, fakir, kadın, erkek gibi ayrımlara girdirmiyor. Hemen burada bir örnek vermek istiyorum. Peygamber Efendimizin Hubbi lakabıyla bilinen en sevdiği sahabelerden bir tanesi olan Usame bin Zeyd'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Usame bin Zeyd Zeyd bin Harise'nin oğluydu. Yani onun babası azat edilmiş bir köleydi arkadaşlar. Ve e, o on dokuz yaşındaydı ve Peygamber Efendimiz onu Suriye'ye gönderilecek olan İslam'ın ilk ordusuna komutan tayin etti. Ve bu ordunun içerisinde Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir gibi büyük sahabeler de vardı. Mekke, Medineliler, Müslümanlar hemen bu olaya şaşırdılar. Dediler nasıl bir kölenin oğlu bizim başımıza geçip komutan olabilir? Nasıl böyle bu yaştaki olabilir diye genç bir sahabe olduğu için. Peygamber Efendimiz onlara aslında üstünlüğün asla soyda, sopta, yaşta, ırkta, renkte, kölelikte, hürlükte olmadığını, yalnız ve yalnızca Allah'a imanda olduğunu göstermek istemiştir. Takvanın üstünlüğünü göstermek istemiştir ve İslamiyet'in bu şekilde insanları ayırmadığını göstermek ve tekrardan hatırlatmak istemiştir arkadaşlar. İşte böyle bir din geliyor. Fakat Mekkeli müşriklerin hayatına, sosyal hayatına bakacak olursak ilk konularda anlatmıştım. Onların sosyal hayatları arkadaşlar, kadınlar işte değersizdi, kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. Toplumda bir kere hürlük ve kölelik anlayışı vardı. Köleler efendileri ne isterse onu yapardı ve bir kazanç sağlayamazlardı. Zengin fakir ayrımı vardı arkadaşlar. Güçlü olanlar güçsüzleri her zaman ezerdi. Böyle bir toplum, bu şekilde alışa gelmiş bir sosyal hayat, Peygamber Efendimizin getirdiği bu yeni sosyal sınıfsız dini kabul etmek istemediler. Bu sebepten ötürü İslamiyet'e karşı çıkmalarının sebebi de budur, bir sebebi de. Diğer bir sebebi ise arkadaşlar, müşrikler e, kabileler arasında rekabeti çok severdi. Yani kendi, hani demiştim ya, kabilecilik anlayışı, asabiyet denirdi bunda Arapçada. Asabiyet neydi? Herkes kendi kabilesini över, kendi soyunu üstün gösterirdi ve diğer e, kabilelere karşı bir savaş hali olurdu. E, işte Peygamber Efendimizle ilgili de hemen e, bir dini lider konumuna geldiği için kabilesine baktılar. Ve dediler ki biz Haşimoğullarıyla yarışabiliriz. Çünkü onların şu an lideri olarak görünen Hazreti Muhammed hem öksüz hem yetim büyüdü. Ve zengin bir insan da değil. Bu sebepten ötürü Peygamber Efendimiz'e inanmak yerine ona karşı düşmanca duygular beslediler ve İslamiyet'e karşı düşmanca yaklaştılar arkadaşlar. Ee, yani bu şekilde Mekkeli müşriklerin İslamiyet'e e, karşı çıkma sebepleri. Size Zümer suresinden üçüncü ayeti de okumak istiyorum bu dersi bitirmeden önce. İyi bilin ki halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp da başka dostlar edinenler Biz onlara sadece bize Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz diyorlar. Bakın burada putları kastediyor. Şüphesiz Allah ayrılığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah yalancı ve nankör olanları doğru yola iletmez diyor arkadaşlar. Zümer suresi üçüncü ayette. Bu hafta anlatmak istediğim konular sizlere bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ders, dersimizde Habeşistan'a hicret konusunu sizlere anlatacağım. Dersime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın gençler.